Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, Kilis'te Suriyelilerin kaldığı konteyner kenti ziyaret etti. Halep'ten gelen yeni göç dalgasını değerlendiren Akdoğan, sınırın karşı tarafında yüz bin kişinin kaldığı dokuz kamp kurulduğunu açıkladı. Akdoğan, "Türkiye'ye insanlık dersi vermek kimsenin haddine değil. Bu konuda Türkiye yalnız bırakılmıştır." dedi.
Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan yeni göç dalgasının yaşandığı sınırdaydı. Akdoğan'ı Kilis'teki Öncüpınar konteyner kentte Suriyeli minikler karşıladı. Ellerinde Türkiye ve Suriye bayrakları sallayan öğrenciler İstiklal Marşı okudu. Şiirlerle ülkelerinde yaşanan dramı anlattı.
Kimler hazırlamış bu hain pusuyu? Bu memleket bizim, bu vatan bizim.
Akdoğan Suriyeli bir ailenin evine konuk oldu.
Çevre düzenlemesi, diğer ihtiyaçlar.
Başbakan Yardımcısı hastanedeki yaralıları da ziyaret etti. Sorunları dinledi. Yalçın Akdoğan Halep'ten gelen yeni göç dalgasına karşı atılan adımları anlattı.
Sınırın ötesinde dokuz adet kamp mevcut. Bu dokuz kampta yaklaşık yüz bin kişi kalıyor ve bunların ihtiyaçları da aynı sınırın bu tarafında olanlara ne yapıyorsak, hangi hizmeti veriyorsak aynı şekilde onların da tüm ihtiyaçları yine Türkiye tarafından karşılanıyor.
Akdoğan, Türkiye'nin kapılarını açmadığı yönündeki eleştirilere de tepki gösterdi.
Kimsenin Türkiye'ye insanlık dersi verme gibi bir haddi olamaz. Türkiye bugüne kadar hep yalnız bırakılmıştır.